İstanbul Ayasofya-i Kebir Camii Şerifindeyiz inşallah. Camiye çevrildikten sonra ilk defa bugün cuma namazı kılacağız. Muhteşem mabet, İslam dünyasının kılıç hakkıyla ele geçirilmiş, ebediyen bizim olan mabet, muhteşem Ayasofya. Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra camiye çevrilen ve yaklaşık dört yüz yıllık cami macerasından sonra müzeye çevrilip iki bin yirmi yılında tekrar asli görevi olan camiye döndürülen muhteşem Ayasofya. Fatih'in emaneti olan Ayasofya, İslam dünyasının göz bebeği olan Ayasofya, İspanya'nın Elhamrası, Kurtubası varsa bizim de Ayasofya'mız var dedirten muhteşem Ayasofya. İslam dünyasının en büyük manevi mekanı olan Ayasofya. Mimar Sinan'ın uçan payandalar ekleyerek kubbesini yıkılmaktan kurtardığı muhteşem Ayasofya. Fethin sembolü olan Ayasofya, Fatih'in emaneti olan mukaddes Ayasofya. bir Haziran bin dört yüz elli üçte ilk cuma namazını kıldığında ebediyen cami olmasını istediği muhteşem Ayasofya. Şu anda Hristiyanlık ve İslam inancının geleneği olaraktan, İslam'ın diğer dinlere hoşgörüsünün simgesi olaraktan Allah, Muhammed, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anha ve Ömer'e ve Osman'a ve Ali lafızlarının yanı sıra Hazreti İsa'yı ve Hristiyanlığı simgeleyen simgelerinde bulunduğu ve kaldırılmadığı, üzerlerinin namaz sırasında kapatıldığı muhteşem Ayasofya'nın içindeyiz. Allah'ım İslam dünyasının en büyük mabedi Ayasofya'yı kıyamete kadar cami olmasını nasip eyle. Allah'ım camiye çevirenlerden, cami olarak kalmasına vesile olanlardan sen razı ol Allah'ım. Muhteşem mabedin kıyamete kadar bizim olmasında sen kolaylık sağla Allah'ım. Muhteşem mabet, muhteşem Ayasofya. Allah seni yapandan, camiye çevirenden ve bugüne kadar ayakta durmasında yardımcı olanlardan razı olsun inşallah.